80,000 pound truck cruising down the road at 60 miles per hour.
Demek ki böyle birlikte oynayınca gitgide herkes birbirinin diline alışıyor.
You don't need much imagination to grasp the
Tabii
Ben onu anladım.
immense power of these big trucks.
onu da o yüzden şey yapmamak, şey de yapmıyorum farkındaysanız.
Every year, the U.S. witnesses approximately half a million semi-truck accidents.
Çünkü çok normal oyun yani bu noktada böyle olması. Ama dalıp gitmemek de gerekiyor. Hani gerçekten dalıp gitmemek gerekiyor.
Hımm.
Çünkü şöyle de bir şey oluyor. İyi bir takımın içerisinde hiç oynamadığın bir hero'ya bile geçmek zorunda kalsan counter'ladığın için aa diyorsun, öldürebiliyormuşum falan.
Hımm. Hı hı.
Daha da öğretici oluyor. O yüzden hero değiştirmekten çok korkmamak lazım. Ha nedir? Ultim var, atayım da dersin.
Hı hı.
Yani maksimum o olmalı yani. Ama hero change önemli. Bak Elif bile değiştiriyor yani.
Aynen.
Çünkü Overwatch'ta aslında hero'yu oynamıyorsun. Rolü oynuyorsun. O yüzden 3 rol var.
Hı hı.
Yani anladın mı? Damage'e şey, her bir şeyin hero'nun çeşitli farklı şeyleri, onlara göre plan yapman, program yapman gerekiyor.
Hı hı.
Hiratsu. Hiratsu.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Ne?
Oynar mısın arada Overwatch falan?
Oynarım.
Sever misin Overwatch?
Biz seviyorum ya. İstersen seni de alıştıralım.
Hadi hadi sen de gel.
<chuckles>
Sana da invite atalım. Sen de gel.
Geleyim. Atın.
<chuckles>
Oğlum üçüncü artık ya.
3.
Hadi.
invite.
<laughs> Aa!
Bir daha alt tab atmam. <chuckles>
<laughs>
There is no more alt tab.